Bismillahirrahmanirrahim Yasin Yasin Vel Kur'anil Hakim Hikmet dolu Kur'an hakkı için İnneke leminel murselin Sen şüphesiz peygamberlerdensin.

bu yüzden kendileri de gaflet içinde kalmış bir toplumu uyarman için indirilmiştir. Andolsun ki onların çoğu cezayı hak etmişlerdir. Çünkü onlar iman etmiyorlar. İnna ce'alnâ fî a'nâkihim aghlâlen fehiye ilal azqâni fehum muqnahûn Biz onların boyunlarına halkalar geçirdik. O halkalar çenelere kadar dayanmaktadır. Bu yüzden kafaları yukarı kalkıktır. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم Önlerinden bir set ve arkalarından bir set çektik de onları kapattık. Artık göremezler. Ve aleyhim em lem <laughs> Onları uyarsan da, uyarmasan da onlar için birdir. İnanmazlar. İnnemâ tunziru men ittebe'an zikra ve haşiyen bil gayb. Febeşşirhu bi mağfiratin ve ecrin kerim'' Sen ancak zikre uyan ve görmeden Rahman'dan korkan kimseyi uyarabilirsin. İşte böylesini bir mağfiret ve güzel bir mükafatla müjdele. nahnu ve ma qaddamu Şüphesiz Ölüleri ancak biz diriltiriz. Onların yaptıkları her işi, bıraktıkları her izi yazarız. Biz her şeyi apaçık bir kitapta sayıp yazmışızdır. Onlara şu şehir halkını misal getir. Hani onlara elçiler gelmişti. اِذْ <Sessizlik> اَرْسَلْنَا <Sessizlik> İşte o zaman biz onlara iki elçi göndermiştik. Onları yalanladılar. Bunun üzerine üçüncü bir elçi gönderdik. Onlar ''Biz size gönderilmiş Allah elçileriyiz'' dediler. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون Elçilere dediler ki, siz de ancak bizim gibi birer insansınız. Rahman herhangi bir şey indirmedi. Siz ancak yalan söylüyorsunuz. Kâlu Rabbuna ya'lemu inna ileykum Dediler ki, Rabbimiz biliyor. Biz gerçekten size gönderilmiş elçileriz. Ve ma belâ. Bizim vazifemiz açık bir şekilde Allah'ın buyruklarını size tebliğ etmekten başka bir şey değildir dediler. Bunun üzerine onlar, doğrusu siz bize uğursuz geldiniz. Eğer bu işten vazgeçmezseniz andolsun sizi taşlarız ve bizden size mutlaka fena bir kötülük dokunur dediler. <laughs> Elçiler şöyle cevap verdi. Sizin uğursuzluğunuz sizinle beraberdir. Size nasihat ediliyorsa bu uğursuzluk mudur? Bilakis siz aşırı giden bir milletsiniz. Ve câe min kavmi Derken şehrin öbür ucundan bir adam koşarak geldi. Ey kavmim dedi bu elçilere uyunuz. اِتَّبِعُوا مَنْ لَا يَسْأَلُكُمْ اَجْرًا وَهُمْ مُهْتَدُونَ Sizden herhangi bir ücret istemeyen bu kimselere tabi olun. Çünkü onlar hidayete ermiş kimselerdir. وَمَا لِيَ لَا اَعْبُدُ الَّذ۪ي فَقَرَن۪ي وَاِلَيْهِ تُرْجَعُونَ Bana ne olmuş ki beni yaratana ibadet etmeyecekmişim.

O çok esirgeyici Allah. Eğer bana bir zarar dilerse onların şefaati bana hiçbir fayda vermez. Beni kurtaramazlar. İnni zalâlin İşte o zaman ben apaçık bir sapıklığın içine gömülmüş olurum. İnni âmentü bi rabbikum fesme'ûn. Şüphesiz ben Rabbinize inandım, beni dinleyin. Gir cennete denildi. Keşke, dedi, Rabbimin beni bağışladığını ve beni ikrama mazhar olanlardan kıldığını kavmim bilseydi. وَمَا أَنْزَلْنَا عَلَىٰ مِنْ بَعْدِهِ مِنْ مِنَ السَّمَاءِ وَمَا كُنَّا Biz ondan sonra onun milletini helak etmek için üzerlerine gökten herhangi bir ordu indirmedik ve indirecek de değildik. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون Korkunç bir sesten başka bir şey değildi. Birdenbire sönü verdiler. Ya hasraten alel ibad ma yetihim min rasulin illa kanu bihi yastehzi'un Ne yazık şu kullara. Onlara bir peygamber gelmeye görsün. İlle de onunla alay etmeye kalkışırlar. Elem yaran kem ehlekna qablamun minel ennehum ileyhim la yerciun. Müşrikler görmüyorlar mı ki onlardan önce nice kavimler helak ettik. Onlar tekrar dönüp de bunlara gelmezler. Ve in لَمَّا Elbette onların hepsi karşımızda hazır bulunacaklar. Ölü toprak onlar için mühim bir delildir. Biz ona yağmurla hayat verdik. Ve ondan dane çıkardık. İşte onlar bundan yerler. Biz yeryüzünde nice nice hurma bahçeleri, üzüm bağları yarattık ve oralarda birçok pınarlar fışkırttık. لِيَأْكُلُوا مِنْ ثَمَرِهِ وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ يَشْكُرُونَ Ta ki onların meyvelerinden ve elleriyle bunlardan iman ettiklerinden yesinler. Hala şükretmeyecekler mi? سُبْحَانَ الَّذ۪ي خَلَقَ الْأَزْوَاجَ كُلَّهَا مِمَّا Yerin bitirdiklerinden, insanların kendilerinden ve henüz mahiyetini bilmedikleri şeylerden bütün çiftleri yaratan Allah'ı tesbih ve takdis ederim. Ve minhun fe Gece de onlar için bir ibret alametidir. Biz ondan gündüzü sıyırıp çekeriz de onlar karanlıklara gömülürler. وَالشَّمْسُ Güneş kendisi için belirlenen yerde akar. İşte bu aziz ve alim olan Allah'ın takdiridir. والقمر منازل حتى عاد كالعرجون القديم içinde bir takım menziller tayin ettik nihayet o eğri hurma dalı gibi olur da geri döner لا الشمس ينبغى ne güneş aya yetişebilir, ne de gece gündüzü geçebilir. Her biri bir yörüngede yüzerler. Onların zürriyetlerini dop dolu bir gemide taşımamız da onlar için büyük bir ibrettir. Ve halakna lan min mislihima ma Onlar için bunun gibi binecekleri başka şeyler de yarattık. Ve inna najuriquhum fala sarihan Dilesek onları suda boğarız. O zaman ne onların imdadına koşan olur ne de onlar kurtarılırlar illâ rahmeten minnâ ve metâ'an ilâhîn. Ancak bizim tarafımızdan bir rahmet ve belli bir zamana kadar dünyadan faydalandırmamız müstesnadır. Ve izâ zîle lehum ittekûmâ beynâ eydîkum ve mâ khalfekum le'allekum turhamûn. Onlara yapmakta olduğunuz ve yapıp arkada bıraktığınız işlerde Allah'tan korkun. Umulur ki size merhamet olunur denildiğinde aldırmazlar. وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ Onlara Rablerinin ayetlerinden bir ayet gelmeye dursun. İlle de ondan yüz çevirmişlerdir. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَنُطْعِمُ مَنْ لَوْ يَشَاءُ اللَّهُ أَطْعَمَهُ إن <laughs> Allah'ın size rızık olarak verdiklerinden hayra sarf ediniz denildiğinde kafirler müminlere dediler ki Allah'ın dilediği takdirde doyuracağı kimseleri biz mi doyuracağız? Siz gerçekten apaçık bir sapıklık içindesiniz. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ اِنْ onlar eğer gerçekten doğru söylüyorsanız bu tehdit ne zaman gerçekleşecektir derler. Ma ve hum Onlar birbirleriyle çekişip dururken kendilerini ansızın yakalayacak korkunç bir sesi bekliyorlar fela yastati'unun tensiye ve la ila ehlihim İşte o anda onlar ne bir vasiyette bulunabilirler ne de ailelerine dönebilirler. Venfiqafin susur feiza min el Nihayet sura üfürülecek. Bir de bakarsın ki onlar kabirlerinden kalkıp koşarak Rablerine giderler. <laughs> eyvah eyvah bizi kabrimizden kim kaldırdı? Bu Rahman'ın vaad Peygamberler gerçekten doğru söylemişler derler. <laughs> Olan müthiş bir sesten ibarettir. Bunun üzerine onların hepsi hemen huzurumuzda hazır bulunurlar. فاليوم لا تظلم نفس O gün hiçbir kimse en ufak bir haksızlığa uğramaz. Siz orada ancak yaptıklarınızın karşılığını alırsınız. İnne ashabel cenneti yevme fî şûlin fâkihûn o gün cennetlikler gerçekten nimetler içinde safah sürerler. <laughs> onlar ve eşleri gölgeler altında tahtlara kurulurlar. Orada onlar için her çeşit meyve vardır bütün arzuları yerine getirilir. Min rahim. Onlara merhametli Rabbin söylediği selam vardır. Ayrılın bir tarafa bugün ey günahkarlar. أَلَمْ أَعْهَدْ إِلَيْكُمْ يَا بَنِي آدَمَ أَنْ لَا تَعْبُدُوا الشَّيْطَانَ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ أيها آدم size şeytana tapmayın çünkü o sizin apaçık bir düşmanınızdır demedim mi ve <seferlik> anabuduni <laughs> Ve bana kulluk ediniz Doğru yol budur demedim mi? <laughs> Şeytan sizden pek çok milleti kandırıp saptırdı Hala akıl erdiremiyor musunuz Hâzihî cehennemüllezî kuntum tu'adûn İşte bu size vaad edilen cehennemdir. İslâvhe'l-yevme bimâ kuntum tekfurûn İnkârınız sebebiyle bugün oraya girin. Elyevme neshtimu alâ أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما O gün onların ağızlarını mühürleriz. Yaptıklarını bize elleri anlatır, ayakları da şahitlik eder. وَلَوْ la أعينهم <laughs> فاستبقوا Dilesek onların gözlerini büsbütün kör ederdik. O zaman doğru yolu bulmaya koşuşurlar. Ama nasıl göreceklerdi? <laughs> Eğer dilesek, oldukları yerde onların şekillerini değiştirirdik de, ne ileriye gitmeye güçleri yeterdi, ne de geri gelmeye. Kime uzun ömür verirsek, biz onun gelişmesini tersine çeviririz. Hiç düşünmüyorlar mı? İNHÜ VE İLLÂ ZİKRUN VE Biz ona şiir öğretmedik. Zaten ona yaraşmazdı da. Onun söyledikleri ancak Allah'tan gelmiş bir öğüt ve apaçık bir Kur'andır. LİNZİR <laughs> MEN HAYYEN VE ALEL Diri olanları uyarsın ve kafirler cezayı hak etsinler diye. <laughs> Görmüyorlar mı ki biz kudretimizin eseri olmak üzere onlar için birçok hayvan yarattık. Bu sayede onlar bunlara sahip olmuşlardır. وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ Bu hayvanları onların emrine verdik. Onların bazısını binek olarak kullanırlar, bazısını besin olarak yerler. فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ Bu hayvanlarda onlar için nice faydalar ve içilecek sütler vardır. Hala şükretmezler mi? <laughs> Onlar yardım göreceklerini umarak Allah'tan başka ilahlar edindiler. <laughs> Halbuki ilahların onlara yardım etmeye güçleri yetmez. Aksine, kendileri bunlar için yardıma hazır askerlerdir. ''Felâ yehzünke gavlühüm, inna ne'lem ve O halde, onların sözleri sakın seni üzmesin. Kuşkusuz biz, onların gizlemekte olduklarını da, açığa vurduklarını da biliyoruz. أَوَلَمْ يَرَ الْإِنْسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ نُطْفَةٍ فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ İnsan görmez mi ki biz onu meniden yarattık. Bir de bakıyorsun ki apaçık düşman kesilmiş. وَغَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ الْعِظَامَ وَهِيَ kendi yaratılışını unutarak bize karşı misal getirmeye kalkışıyor ve şu çürümüş kemikleri kim diriltecek diyor. De ki, onları ilk defa yaratmış olan diriltecek. Çünkü o her türlü yaratmayı gayet iyi bilir. الذي جعل لكم من الشجر Yeşil ağaçtan sizin için ateş çıkaran odur. İşte siz ateşi ondan yakıyorsunuz. Ebe <laughs> يخلق <laughs> Gökleri ve yeri yaratan onların benzerlerini yaratmaya kadir değil midir? Evet, elbette kadirdir. O her şeyi hakkıyla bilen yaratıcıdır. İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle bir şey yaratmak istediği zaman onun yaptığı ol demekten ibarettir. Hemen olu verir. Her şeyin mülkü kendi elinde olan Allah'ın şanı ne kadar yücedir. Siz de ona döneceksiniz.